iki bin yirmi iki zor bir yıldı. iki bin yirmi üç daha kolay olmayacak. Şimdi ruhun amacı var. Rabbi bilmek, bulmak. Nefis de Rabbi bilmek, bulmak üzere verilen kendine olan bu istidatları kendinden bilir bazen. Bazen de bu hayatındaki var olan o zorlukları takılıp kalır. Her daim o zorluğun içindeki kolaylığı ve rahmeti görmeyi seçtiğimizde neye odaklanırsanız o büyür. Evet, şimdiye kadar yapılan, planlanan, bunun için harekete geçirilen, mecburen, kadersel ya da istediğiniz noktada ne yaptıysanız şimdiye kadar iyi ya da kötü hasatını alma zamanı iki bin yirmi üç. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok az kaldı iki bin yirmi üç yılına giriş yapacağız. Eskiden iki bin yirmi üçe girerken ya da herhangi bir yıl başında herkes böyle mutludur, huzurludur, işte, çekilişler yapılır, işte hediyeler alınır, partiler düzenlenir. Ancak yaşadığımız son iki üç yıllık süreçle birlikte biz yeni bir yıla girmeye korkmaya başladık. Niye? Çünkü, e, bazen benim de, e, içinde olduğum bir güruh, e, sürekli olabilecek tüm kötü olasılıkları sizlerin önüne döküyor. Değil mi? Yani ben de bunu zaman zaman yapıyorum. Özellikle astrolojik bir takım öngörülerde bulunurken, etkilerden size bahsederken. E, tabii ki benim hep niyetim ve amacım her daim bir zorluğun içinde kolaylık olduğunu göstermek arkadaşlar. Benim misyonum bu. Çünkü bu benim cümlem değil, bu Allah'ın ayeti. Rabbim diyor ki her zorluğun içinde bir kolaylık var. Şimdi ben bu ayeti geçen gün paylaştığımda, e, biri şunu yazmış yorumlara. O zaman hayat hep zor mu olacak? Yani dedim ki nasıl bir bakış açısıdır bu? Bu, bu o demek değil arkadaşlar. Bu şu demek, hayat aslında kolay. Ancak hayat zorlaştığı yerde de mutlaka içinde yine bir kolaylık barındırıyor demek. E, çünkü Allah bu dünyayı bizlere zulmetmeye yaratmadı. Önce bunu bileceğiz. Ne dedik? Bunu her seferinde gerekirse tekrar tekrar söyleyeceğim. Bütün alemin ve insanın yaratılış gayesi Allah'ın kendini bildirmek istemesi, bilinmek, sevilmek, bu noktada kendi isim ve sıfatlarını tezahür ettirmek. Ancak ben bu hayatı hep negatif algılıyorsam, zorluk, sıkıntı üzerine bir hayata bakış açım varsa, kötümsersem, karamsarsam, hep en kötüsünü düşünüp E, bu hayatı yaşamayı seçiyorsam bu sefer e, bu hayat bana böyle şekillenmeye başlıyor. Herkes seçimlerini yaşıyor arkadaşlar. Seçimler dediğiniz şey e, bazen bana diyor ki bazı yorumlarda okuyorum. E, ben vakit bulduğumda bir yorumlara bakarım. E, teşekkür ederim, çok güzel yorumlarınız var öncelikle onlar için. Ancak o negatif olanlara da bakın, insan olarak o kötü e, ya da eleştirel olanlara da e, çok az bile olsa sayıları mutlaka kulak veririm ben. E, orada şu söyleniyor bir iki kere, bunun çünkü cevabını da hep vermek istedim. İşte bu dünyaya hasta gelen bir çocuk ya da işte yokluk içerisinde bu dünyaya gelmiş kişi de mi bunu seçti? Bu nasıl bir saçma bakış açısı diye bir yorum vardı. Hiç unutmuyorum bu yorumu. Şimdi ona da cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Bizler tabii ki orada e, hayatımızda fakirliği ya da işte hastalığı seçerek bu dünyaya gelmiyoruz. Ancak biz ruhumuz ve nefsimiz gibi ulvi bir e, yönümüz var olduğu ve bu hayatın bütün bu ezelden başlayıp ebede kadar gidecek bir hayatta çok minik nokta mahiyetinde bir kısıt olduğunu bilen ruhuma göre benim amacım kendimi ve hakikatimi açığa çıkartıp bu doğrultuda hakiki olana ulaşmaksa ve benim kendi atasal kayıtlarım, kolektif ya da insan olmaya dair inancım özellikle bu dünyaya gel- gelmekle birlikte şekilleniyorsa ve ben bu hayatı zorlukla, sıkıntıyla yaşayarak kendi hakikatimi bulmayı seçiyorsam hayatıma bu zorluklar geliyor arkadaşlar. Şimdi ruhun amacı var. Rabbi bilmek, bulmak. Nefis de Rabbi bilmek, bulmak üzere verilen kendine olan bu istidatları kendinden bilir bazen. Bazen de bu hayatındaki var olan o zorlukları takılıp kalır. Her daim o zorluğun içindeki kolaylığı ve rahmeti görmeyi seçtiğimizde neye odaklanırsanız o büyür. Ee, bu hem çekim yasası işler burada, hem burada odaklanma yasası işler. Hayatıma onun geleceğini bileceğim. Ben hastalığı seçmem ama hayatın zor olduğunu, dünyanın zor olduğuna, insan olmak, insan olarak bu hayatta yaşamanın zor olduğuna inanıyorsam bunları deneyimlemeye başlıyorum arkadaşlar. İşte bir hastalıkla, bir ilişki problemiyle, bir parasızlıkla, bir yoklukla ya da bazen bir dışlanmayla, ötekileştirilmekle bunu yaşıyorum. Bu noktada tabii ki biz olayları değil ancak hisleri seçiyoruz. Hangi hisse bürüneceğimi seçiyorum. Çoğumuz Yaradan'ı unutmaktan korktuğu için zorlukla yaşayıp bu dünyaya dalmaktan korkup dünyayı reddederek bu hayata geliyor. Sonra bu dünyayı kabul etmeye çalışıyor ve sürekli dünyayla uğraşıyor. Siz neyi reddederseniz Yaradan'ın bir varlığını reddetmiş olursunuz.
O varlık ki Allah'ın e, suretini tezahür etmek üzere zaten vardır. Farkında olmadan Yaradan'ı göz ardı edersiniz. Ne olursa olsun en çirkin hadiseden en güzel hadiseye kadar, en çirkin varlıktan en güzel varlığa kadar siz dünyaya, bu bedene maddi ya da manevi noktada bir red sunuyorsanız onunla meşgul olmaya başlarsınız. Bu bir hastalık olur. Bu bedene bakmıyorsanız, bu bedeni reddediyorsanız, bu benim ruhsal ulviliğimi daralttı, beni kısıtladı, engelledi deyip e, bunu göz ardı ediyorsanız bedeni hastalıklarla uğraşmaya başlarsınız. Maddi dünyayı reddedip insanlar kötü, işte hayat zor diye algılıyorsanız e, hayat böyle olmaya size e, başlar ya da zaten hep böyledir. Çoğunuz bana itiraz edecek, diyecek ki hayat böyle, biz durduk yere mi bunu yaşamaya başladık? Arkadaşlar ben de diyorum ki size gelin işte özellikle gözümüze sokulurcasına iki bin yirmi ile başlayan bu çaresizlik, bu korku, bu kaygı, bu öfke, hayat zor, yaşamak zor, insan olmak zor deyip farkında olmadan nefsi planda hatta Yaradan'a duyduğumuz kızgınlık, öfke, bu kadar da yapılır mı? Bu kadar da insana yüklenilir mi dediğimiz bir sürecin içinden geçtik ve daha da geçeceğiz. Hep geçtik bu arada arkadaşlar. Biz şimdi iki bin yirmide artık e, her daim bir şeyler başlayıp bir milat olur e, nesiller arasında. Bu miladı yaşıyoruz aslında biz şu anda ve bir nesil olarak bu milada şu anda şahit oluyoruz aslında. E, o yüzden düşünün şu, ben bin dokuz yüz seksen doğumluyum, seksen ihtilalleri, bu memlekette yaşanan tüm ihtilalleri düşünün. İşte ta Kurtuluş Savaşı'na itibaren gelen bir şeyi düşünün. Bu topraktaki ya da dünyadaki hangi insan ne zaman rahat olmuş? Gayet kötü bir bakış açısı oldu bu, öyle değil mi? Ancak bu zorluklar içerisinde hayatını çok mutlu, huzurlu ve dengeli yaşayan insanlar da olmuş. Ben o dağımı sıkıntı, zorlukla yaşayan, bu benim atam, annem bile olsa, babam bile olsa oradan çevireceğim. Diyeceğim ki ben de insanım, bu da insan. Bu hayat kolaylıkla, keyifle yaşanabiliyor mu? Evet, demek ki bu hayatın kolaylıkla ve keyifle yaşanabildiği bir alan, bir zaman ya da bir durum var. Evet, ben artık bu alana geçmeyi seçiyorum diyeceğim. Size e, astrolojik olarak e, gökyüzündeki enerjilere dair bilgiler vermeye tabii ki devam edeceğim. Ancak genel olarak baktığımızda, ama hepimiz için değil, bazılarımız için işte zorlu bir süreç devam edecek bir üç beş ay daha. Bazılarımız daha kolay bir sürece girdi. Kazançları arttı, kapıları arttı, hayatı dengelendi.
Ee, bazılarımızın tam tersi oldu. Ancak bu hep böyleydi arkadaşlar. Bizim hayatlarımızda da iniş çıkışlarımız oldu. Ben diyeceğim ki size bu iniş çıkışların bir rutin olmaktan çıkartalım. Artık hayatımızı farkında olmadan odaklandığımız kötümserlikten, karamsarlıktan çekelim. Ve ne yapalım? Hayatınızın kontrolünü eline almayı, sorumluluklarınızı almayı, kendi hakikatinizi gerçekleştirmeyi, yani alemin yaratılış amacını gerçekleştirmeyi seçtiğinizde kendi hakikatiniz ne? Ahsen-i takvimde yaratılmış, meleklerden daha üstün olabilme vasfına sahip, potansiyeline sahip bir insanım ben. Rabbin halifesiyim. Allah diyor ki isteyin vereyim. Bütün bu enerjileri toplayacağım. Evet, sonra bakacağım odağım nerede? Niye? Çünkü insan olma aynı zamanda hayvanlardan daha aşağı olma potansiyeline de sahibim. Bu dünyayı bir zulüm, bir zorluk, bir zorbalıkla yaşayabilme potansiyeline de sahibim. Kötümser ve karamsar olup her şeyin en kötüsünü düşünebilirim. Ne yapacağım? Buradan sıyrılacağım ve bu tarafa geçiş yapmayı seçeceğim. Bunları size bir teselli ya da işte bir işte gireceğimiz bir savaşa aman kalkanlarınızı alın diye anlatmıyorum. Ancak dünya yıkılsa siz ne kadar iyimser, pozitif olup zorluğun içindeki kolaylığa odaklandığınızda o dünya size e, gül bahçesine dönüşecek arkadaşlar. İşte bu İnşirah suresinde geçen her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Artık hayatınızın düsturu edinmeye başlayın. Ne yaşıyorsanız yaşayın. Oradaki iyiyi görmeye çalışın. İyiyi görün. Şimdi tabii isim vermeden iki gün önce yaptığım bir astroloji danışmanlığından örnek vermek istiyorum. Gelen danışanım da daha önce başkalarından da almış bu danışmanlığı ve demişler ki ona sen çok zorlu bir sürece giriyorsun, e, girmişsin. Nitekim bu süreçte e, bir kayıp yaşıyor. Çok sevdiği biri vefat ediyor. E, ve diyor ki daha sen yolun başındasın. Daha iki buçuk yıl süreçte neler yaşayacaksın diye böyle bir öngörüde bulunmuş ona. Dedi ki hocam e, siz ne diyorsunuz? Ben böyle sıkıntılı bir sürece giriyormuşum. Nasıl atlatabilirim? Dedim ki bak gel, şimdi zaten ona bir okumasını yaptık, haritasını. Dedim ki evet sen e, yaş, büyük bir kayıp yaşamışsın ve bu sana çok büyük sıkıntılar getirmiş. Haritada arkadaşlar biz güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü dediğimiz bir aksımız var. Ve birçok şey vardır aslında. E, bu aksın bir tarafı pozitif, bir tarafı negatifi gösterir. Bak dedim, bu büyük bir kayıp sana getirmiş ama sen bu kayıpla birlikte e, büyük hem maddi bir servet edinmişsin, hem artık kendi hakikatini geçirmek üzere mecbur da kalsan harekete geçmişsin, açığa çıkıyorsun ve ideallerini gerçekleştirmek noktasında adımlar atmaya başlamışsın.
İşte babasını kaybetmiş birinin babasının gölgesinden sıyrılıp artık kendi gücünü fark edip bu hayatı o olmadan da yönetebilmesini gördüğü bir hayat. Görüntüde çok büyük bir zulüm, sıkıntı varmış gibi gözüküyor. Değil mi? Çok sevdiğim babamı kaybettim. Ancak sonunda ben bu hayata babamın kızı olmaya gelmedim ki. Ben bu dünyaya Emine'nin hakikatini gerçekleştirmeye geldim. Ve ben buradaki pozitif şey, o zorluk, evet bir sıkıntı, bir zorluk, çok büyük bir zorluk hem de. Allah işte kaybolan herkese sabır versin. Ancak yaşadığınız bu kadar elinizden hiçbir şeyin gelmediği, kadersel planda çaresiz hissettiğiniz, çok zayıf hissettiğiniz, ne yapacağınızı bilemediğiniz şey ölümün karşısında bile bu yaşadığım, bu büyük kayıp benim hayatıma nasıl bir kolaylık olarak yansıyor'a bakacağım. Evet, ben artık önce zorlanacağım belki bu geçeceğim yeni hayat tarzına. Kendi hayatıma dair artık bana bizzat destek olup ona güvenip sırtımı dayayacağım bir babam yok. Ancak ben zaten kendi sorumluluklarını alabilme kabiliyetinde, ne yapacağını bilen bir ruhtum. Bu şimdiye kadar perdelenmişti. Bu açığa çıkıyor. Kendi gücümü fark ediyorum. Özgüvenim açığa çıkıyor. Kendimle ilgili kararlar alıp bu doğrultuda cesaretle hareket et geçmeyi seçiyorum. Ve bu enerji yükselerek e, hayatımda bir takım maddi ve manevi yeni oluşumlara ne yapıyor? Kapı açıyor. Nitekim e, okuduğum haritada da böyle bir şey vardı. Evet, dedim ki evet bak hem maddi bir servet gelmiş hem de manevi olarak kadersel bir dönüşüm yaşıyorsun şu anda. O iki buçuk yıllık süreçte de bu döngü böyle dönmeye devam edecek. Bir tarafta sıkıntı yaşatırmış gibi gözüken şeylerin senin nasıl bir yol açtığını gör, göreceksin. Bunu görmeyi seçeceksin. Bunu gördün. Maalesef yaşadığım kadersel bir kayıp. Bende hangi kapıları açtı? Hayatıma nasıl bir yenilik getirdi? Evet, zorlandım. Onun işin, tüm işi benim üzerime bindi. Tüm ailenin yükünü bir anda ben almak zorunda hissettim. Ve bu benim hayatımın sanki elimden gidiyormuş gibi. Bir onun yokluğuna üzüldüm. Bir de ben ne yapacağını bilemedim. Hayır, işte arkadaşlar burada ben onun rolüne bürünmeyi bırakıp diyeceğim ki yine kendi hayatımın kontrolünü ve sorumluluklarını alarak ilerlemeyi seçiyorum. Buradaki maddi ve manevi bolluğu ve zenginlik, maddi ve bolluğu getiri nedir? Maddi ve manevi bolluk deyince aklınıza sadece para gelmesin arkadaşlar. Her şey gelsin. Özgüven, cesaret, akıl, bilgelik, feraset, basiret.
dirayet, merhamet, vicdan, şefkat. Bunlar sizin istidatlarınız ve bu hayattaki yol arkadaşlarınız ve kendinizi gerçekleştirmek ve kendinizi gerçekleştirirken içinizdeki hakikate uyanarak Rabbin hakikatini anlama noktasında dünya çökse, dünya yıkılsa zaten sonsuz bir varlık olduğunu bilme şuuruyla her daim Rabbin desteğini, yardımını ve oradaki rahmeti görmeyi seçerek hayatınızı ne yapacaksınız? Daha mutlu, daha huzurlu, daha rahat olması noktasında enerjisel olarak motive edeceksiniz. Evet, yani iki bin yirmi iki zor bir yıldı. iki bin yirmi üç daha kolay olmayacak. Çünkü iki bin yirmi iki altı enerjisini biz arkada bıraktık. Bir oluşum var. Alem altı günde yaratıldı. yedinci gün arkadaşlar Satürn günüdür ve alemin yaratılışında cumartesiye denk gelir ve bir şeyleri başlatmadır. Evet, şimdiye kadar yapılan, planlanan, bunun için harekete geçirilen, mecburen, kadersel ya da istediğiniz noktada ne yaptıysanız şimdiye kadar iyi ya da kötü hasatını alma zamanı iki bin yirmi üç. Siz kendi hayatınızın başrolü olup hayatınıza dair merhamet, şefkat, sevgi odaklı, kendine sevgi, kendine merhamet, kendine şefkat, anlayış odaklı bir hayatı geliştirip aynı zamanda diğer insanlara karşı şefkat, merhamet, anlayışla kendinize dair hedefleri gerçekleştirmeyi yol aldıysanız bu süreçte iki bin yirmi üçteki edindiğiniz hasat böyle gelecek. Ancak hep başkalarını suçlayarak, hep başkalarına kızgınlık, öfke ve dışlayarak iki bin yirmi iki geçirdiyseniz iki bin yirmi üçte de dışlanma, ötekileştirilme, sıkıntı ve zorlu bir süreçte insanlara merhametsiz olduysanız, merhametsizlik, anlayışsızlık olduysa, anlayışsızlık, onlara karşı böyle vermeyi kesip alma odaklı olduysanız, e, vermek zorunda kalıp, e, bu konuda sıkıntı çekeceğiniz bir süreci yaşayabilirsiniz iki bin yirmi üçte. Ben her daim astrolojik gezegenlerle ilgili, burçlarla ilgili bir enerji anlattığımda her daim şu dipnotu düşerim. Her kişi kendi nevi şahsına münhasırdır. Dünya var olduğu günden beri milyarlarca insan bu dünyadan geldi geçti ve şu anda da milyarlarca insan bu hayatı şu anda paylaşıyor. Herkes, e, isterse aynı saatte, aynı dakikada, aynı günde doğmuş olsun. Aynı babanın evladı olup tek yumurta ikizi olsun. Kendi odağı neredeyse, kendi hakikatine ne kadar uyandıysa bundan sonraki hayatında bu doğrultuda yaşayacak. Ancak tabii ki hiçbir şey bitmiş değil arkadaşlar. Biz Ne zaman uyanıp ne zaman bir takım hakikatlere erdiysek o anda hayatınız iyi noktada evrilmeye başlayacak, iyi noktada düzelmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, bu noktada iki bin yirmi üç için ben bir takım değişimlerin, dönüşümlerin artık hayatımızda bir gerçek olarak karşımıza çıkması olarak bunu değerlendiririm. Bu noktada da size en büyük tavsiyem, Rabbim diyor, ben demiyorum, her zorluğun içindeki varsa bir zorluk, hayatınızdaki bir sıkışma varsa, bir daralma varsa, oradaki bolluğu, bereketi, oradaki, e, mutluluğu, huzuru ve rahatı görmeyi seçin. Siz bunu seçin. Önce göremeyeceksiniz belki. Ancak deyin ki Rabbim bana göster. Bu işin içindeki rahmeti, bereketi, bolluğu, kolaylığı bana göster deyin. Bunu dilinizde söyledikçe söyledikçe bunları görmeye, duymaya, hissetmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Bu da benden size iki bin yirmi üç tavsiyesi olarak, e, gelsin. İnşallah böylelikle tüm hayatınızı yaşamayı zaten seçin. Hayatınızda evet kısa dönemli planlar yapın. Ancak odağınız sonsuz bir hayat olduğu için kendinizi gerçekleştirmek olsun her daim. Ama bu gerçekleştirmeyi her daim ne diyoruz? Kolaylıkla, keyifle, huzurla, neşeyle, sağlıkla, sıhhatle, bollukla, bereketle, özgüvenle, öz saygıyla, Rab'den gelen desteği, yardımı her an hissederek, hiçbir zaman yalnız olmadığımı, terk edilmediğimi bilme şuuruyla, Rabbin benim istememi beklediğini bilerek, ben kolaylığı seçtiğimde kolaylığın geleceğini bilme imanıyla yaşamayı bileceğim, yaşamayı seçeceğim. Bu noktada hayatınız bu tarafa doğru evrilmeye başlayacak. Minicik minicik değişimleri gördüğünüzde de bu değişimler kocaman kocaman olmaya başlayacak arkadaşlar. Çünkü odaklandığım şey büyüyecek. İyimserlikle ne yapacağım ben? Her daim ileriye dönük bakacağım. Fakat hep anda olacağım. Anı yaşayacağım. Enerjimi anda toplayacağım. Çünkü benim yaşadığım tüm anlar zaten benim geleceğim olacak. Ve sonrasında da yaşandığı için geçmişim olarak kaydolacak. Yani ben şimdi varsam şimdiyi göreceğim ve şimdiyle alakalı bu dediğim enerjileri yaşamayı seçeceğim arkadaşlar. Evet, bu anlattıklarımızı kolaylıkla hayatımıza geçirmeyi Rabbim nasip etsin diyorum ve hepinize sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.